iki bin yirmi üçte seçim olsa hangi partiden oyunuzu kullanmak istersin? Hangi parti tarafını tutmak istersin?
Hayır, kesinlikle. O hak etmiyor. Ben eğer patlıcanın kilosunu otuz beş milyona alıyorsam, ben ekmeği iki buçuk milyona alıyorsam, ben kırk üç yaşındayım, dört tane yetim besliyorsam, bu yaşta hala çalışıyorsam kesinlikle oyumu vermem.
Hangisi abla?
Oy hak etti mi ki? Bize ne veriyor şu an? Bu adam kaç yaşında? Ben kırk üç yaşındayım. Ama dört yetim büyütüyorum. Suriyelilere destek vereceğine dul kadınlar ne yapıyor diye düşünsün. İlla yollara çıkmak mı lazım mıymış? Bunu sorduğunuz zaman çıldırıyorum. Sormayın yani, adamın yaptığı belli. Hal belli yani. İlla başka yollara başvurmak mı lazım? Ben bir kadınım. Belki çocuğuma ekmek götüremiyorum. Belki hiçbir şey yapamıyorum. Bedenimi mi satayım? İki kardelenim var benim ama büyüttüm. Namusumla, şerefimle aç kaldık, açıkta kaldık, büyüttüm, yetiştirdim. Ama onun da bu şekil yapmasına hiç gerek yoktu. Ben yıllarca AK Parti'ye oy veren insandım. Lanet olsun bana ki ben nasıl vermişim. Bu saatten sonra da vermeyeceğim.
Şu an geçimatınızı nasıl sağlıyorsunuz?
Ben geçimimi nasıl mı sağlıyorum? Ben bir sene boyunca ateşte yemek yaptım. Bir sene boyunca. Komşularım dedi ki perdelerim kirlendi. Komşularım dedi ki dumandan rahatsız oluyorum. Ama benim iki kardelenim vardı. Milletten tüp dileneceğime gidip çalıştım sürekli. Çocuklarım yetişti, sigortalı işe koydum. Ben de az çok bir yerde baraka şeklinde dükkan açtım. Çocuklarımı yetiştirdim. Şu an çocuklarım bana bakıyor. İki kardelenim. Bu şekilde bakıyorum. Başka bir şekilde bakmıyorum yani. Çok Rabbime şükür yani. Sen yeter ki namusunla çalış, Rabbim veriyor. Ama namusunla çalışmazsan Rabbin sana vermez. Der zaten sen kötü bu yolun yolcususun derler. Dedin ya geçimini nasıl sağlıyorsun? Tayyip Erdoğan bunu burada duysun. Ben üç tane çocuğumu liseden aldım. Geçim sıkıntısından okutamadım. Bunu da böyle belirtin.
Bravo, bravo.
Buyur kardeş.
Biz de konuşuruz abi ya.
Konuş.
Ne konuşuruz? Ne röportajı?
Ekonomiyi soruyoruz.
Tamam ben sorayım.
Ekonomi mi abi?
Ekonomiyi sorayım ben size. Ekonomiyi benden bahset. Bu Devlet Bahçeli ve e, Recep Tayyip Erdoğan olsun ve bu devlette, hükümette olan belirli kişiler var yani. Onu biliyorsunuz zaten. Bu sebepten dolayı başına geçmekle yani büyük hata yapmışlar. Diyeceksiniz niye? Sorun deyin ki niye? Ekonominin sebebi Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'dir. Ekonomi neye çöktü diyeceksiniz. Diyeceksiniz niye? Sorun deyin ki niye? Oğlu, Tayyip'in oğlu hazineden çalıyor, Katar'a götürüyor. Tabii zengin ülkede yolunu buluyor. Tayyip ne yapıyor? Ye babam ye, hazineden çalsın. Ye babam ye. Ne oluyor bu devlet diyor ekonomi. Halkın suçu var baba, halkın. Kahrolsun faşizm, kahrolsun insanlar.
Birinin oğlu maske diye kokain götürür.
Bitmemiş. iki bin yirmi üçe
Birinin oğlu dolar diye binlerce dolar kaçırır abi. Hangisine sorsan böyleyiz şöyleyiz. Kiminin oğlu kokain işi yapıyor, kiminin oğlu dolar çalıyor abi.
He, ne diyeceğiz ki ekonomi? Abi eşek geldik, eşek gideceğiz. Vallahi böyle.
Katılıyorum. İyi günler.
Abicim biz şimdi bu röportajı verdik ya.
Bir eşeğe altı kemer takmışlar ama
Sabah beşte evimize şafak operasyonuyla alınacağız. Bunun sebebi devlet. Niye? Halk, bak, basın özgürlüğü diye bir şey yok bu adalette. Bu yani bu dünyada. Basın özgürlüğü olsaydı belki bu de, hükümet böyle olmazdı. Neyse kolay gelsin.
Ekonomik durumu mu kaldı ya? Millet acından öyle bir tantuniye yirmi beş bin lira para veriyorsun yani yaşanacak halde miyiz şu durumda? Bitmiş bir vaziyetteyiz. Allah yardımcımız olsun. Böyle gidersek nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz sonumuzu.
Efendim bu, bu tür şeyler kimlerden kaynaklanıyor?
Cumhurbaşkanından kaynaklanıyor. Kimden kaynaklanacak? Her şey pahalılık almış gitmiş. Kimse elini bir şeyle yap, uzatıp bir şey alamıyor. Evine bir şey götüremez hale gelmiş. Faturalar şu olmuş. Faturalar elimizi yakıyor, cebimizi yakıyor. Yaşanacak halde değiliz. Allah yardımcımız olsun.
Elek- elektrik, elektriği ve doğalgaza yüz, yüz yirmi.
Oğlum verdiği üç, verdiği üç kuruş zam elimize gelmeden geri gitti, bitti. Yani o zam bitti, yani gelmiş değil. Verdiği gün geri tekrar aldı. Şimdi de elektrik faturalarına gücümüz yetmiyor, nasıl ödeyeceğimizi şaşırmış durumdayız. Yani Allah yardımcımız olsun. Bir an evvel de başımızdan gitmesi lazım.
Amin inşallah.
Bir an evvel.
Tez günde gider inşallah.
Efendim, elektrik ve doğalgaza biliyorsunuz yüzde yüz yirmi yedi zam geldi ve
yüzde yirmi yedi zam geldi. Faturamıza yedi yüz sekiz yüz lira elektrik faturası geldi. Verdiği zam ne? Kendinin verdiği zam ne? Bizim elektrik faturamız yedi yüz elli geliyor. Doğalgazımız beş yüz geliyor. Mersin'de yaşadığımız halde. Hala ısınamıyoruz.
Yine
Ve açmaya korkuyoruz yani. Üzerimize battaniye alıp oturuyoruz. Benim evde yaşlı bir annem var ve annemin üzerine battaniye örtüyorum. Açtığım zaman yani ısınamıyor kadın.
polarları sarıyoruz, battaniyeyi sarıyoruz. Kadın üşümesin diye ayaklarına şalları doluyoruz. Yani şu zamanda, şu devirde böyle bir iş olabilir mi? Bizim milletimiz bunu hak ediyor. Bu bizim Türkiye'nin milleti bunu hak ediyor yavrum. Neden de koyun gibi kim ne dese onu yapıyorlar. Ya bir maçın hani şeyi olur ya, takım tutar ya. Bizler kuru gürültüye bir takım tutmuş gidiyorlar. Ya ben bunu çıkarttım, memnun değilsem birini daha çıkarırım. Ondan da memnun değilsem birini daha çıkarırım.
Yok, birine bağlandılar. Çünkü Türkiye'yi mahvettiği için onda bağlı kaldılar. Kendileri koltukta otursun, halk da böyle acından ölsün.
iki bin yirmi üçte seçim olsa hangi partiyi iktidarda görmek istersiniz?
Tabii ki C H P'yi iktidarda göreceğim. Tabii ki C H P. C H P'den başkası olabilir mi artık?
Bir de onu deneyelim oğlum.
Mümkün mü?
O da böyle yaparsa onu da indiririk. Yani yapan ener. Yapan ener. Eğer o da bu milleti bu duruma düşürürse denecek tabii. Ama bu bizim milletimizde bu fikir, bu zihniyet yok.
İnşallah, inşallah gider. Tez günde gider de kurtuluruz.
Yok bu bizim millet. Ne vay efendim filancı ben filanım. Onun arkasını ölenece mi gideceksiniz?
Sadece şunu yapsalar, dört milyarı bir ay cebine koysalar acaba nasıl geçinirler?
dört milyarı ceplerine koysun da bir ay geçinsinler. Elektrik, su, kira ödesinler. Nasıl geçinecekler? Bir de hani Müslüman insanlar haram haram, dininde haram ya. Onların hepsi haram.
Vallahi ekonomi durumu şu anda anlatılacak gibi değil.
Ekonomi durumunuz nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Vallahi iyi ya.
Ya biz birçok kişiye soruyoruz da ekonomi durumumuz çok kötü. Geçinemiyoruz diyorlar.
Yo vallahi geçiniyor.
Ya o, on, onlar, onlar haline şikayet eden insanlar, haline şükretmeyen insanlar. Olabilir. Evet, geçim sıkıntısı biraz yok değil, var. İnkar etmeyelim, var. Fakat ne yapacağız?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Çift maaş alıyor adam. dokuz milyar. dokuz milyar da hanım alıyor. Çalışıyor. Geç söyle acım diyor.
O da şikayet ediyor.
O da şikayet ediyor.
Yani,
yani bunda bir şey oluyor. Neydi biliyor musun? Hazımsızlık oluyor. Şükürsüzlük oluyor. Şükretmiyor adam. Şükredersen her şey olur kardeş. Yeter ki şükredeceksin. Şuna bak bak.
Önemli olan kanaat etmek.
şu, Şu mahalleye bak. Şöyle bak bak. İnsandan geçilmiyor. Hepsi alışverişe gelmiş. Parası olmayan böyle gelip gezemez.
Yani,
geliyor, bak ben aldım. Öteberi ufak tefek gidiyor eve. Arabası da bak bak şöyle bir bakış, boş giden yok. Bak tek çek. Tek arabaya binmiş gidiyor. Tek arabaya binmiş gidiyor. Ailesiyle binen var mı? Yok. Tek biniyor. Özel, zengin demek ki biniyor gidiyor. O imkanı vermiş devlet.
Yani dar geliri de şikayet ediyor.
toplu, Toplu ulaşımı
Üst geliri de şikayet ediyor. Herkes şikayet ettiği zaman muhakkak ki bir hazımsızlık oluyor yani.
Yani.
Bu da.
Yoksa şimdi, yoksa şunu da söyleyeyim sana. Ee, dünyada bir kriz var. Yani var. Bunu tek Türkiye'ye mal etmeye gerek yok. Dünyada var bu kriz. Pandemi de var, öbürü de var, öbürü de var. Ama ne yapacaksın? El birliğiyle vatanı seveceksin, milleti seveceksin. Bir de liderini seveceksin. Sen liderini atarsan, Amerika'nın baygınına iyi dersen o hiç Türkiye vatandaşlığına yakışmaz. Ne olursa olsun senin reisi cumhurundur, başındadır, hakaret etmeyecek. Yani yok. O çok iyidir, eyle diyeceksin. Haline de yani şimdi bir şey yok ki dünyada alım alıyor, geliyor. Devlet vermiş imkanları, yeşil kartını vermiş, hastanesini vermiş, ötesini vermiş. Ben Allah senin andırsın bin dokuz yüz seksenli yılından bu hükümetin geldiği yıla kadar hastaneleri gidip göreceklerdi. Bakma sen şimdiki kuşağa. Hastanelerde altlı üstlü yatıyor, o onun kıçını görüyor onun. Öbürü ameliyat olmuş yeni çıkıyor. Onun harıltısını kurultusunu o dinliyor, onun harıltısı. Vallahi davar gibi abi, aynı odada, aynı odada. He. Ama şimdi ne oldu? Git şimdi bir hastaneye tek başına oturursun, yatarsın. Ne güzel yapmış vallahi devlet. Öyle yapmış ki <laughs> yani tek bir sefer ben ameliyat oldum, o zaman gördüm. Ben beş yıldızlı otelde o hizmeti göremem. Doktor beni ameliyat etti. Tek başıma geçtim odaya. Banyosu var, yatak yatma yeri var. Yani tabii ki devlet yapacak ha. Yani bunu derken tabii diyor ya devlet yapacak. Tabii ki yapacak. Biz doyuverdik ama yapıyor. Allah'a bir şükür olsun. Gücü nispetinde. Ne kadar gücü olursa o kadar iyi. SİHA'yı yapmış, İHA'yı yapmış, doğru mu? Çevirmiş efendime söyleyeyim Rusya'ya çıkmış. Yok oraya gitmeyeceksin. Rusya'ya, Suriye'ye girmeyeceksin. E Suriye'ye girmeyeceksin de <laughs> Suriye'deki adam senin Hatay'ına bomba atıyor değil mi? Kilisine bomba atıyor. E neden? Mecbur gireceksin. Yoksa sana girer. Yoksa yalnız kalırsan Allah devletimize bin versin. Devletimizi güçlesin. Size de kolay gelsin.
Biz iki kişiyiz. Geçiniyoruz zaten. He, rahat geçiniyoruz.
iki bin yirmi üçte seçim var. Seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz?
Biz ha, şeyimizden memnunuz ya. Memnunuz.
Şu anki iktidardan memnunuz.
Evet.
Onda kalsa daha iyi olur bence.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi ekonomi durumu zaten bellidir hemşerim. Ekonomi durumu zaten bellidir. Vallahi kendimize bakamıyoruz. Yani ekonomi, ekonomi diye bir şey kalmamış ki Türkiye'de. Ekonomi mi var?
İnsanlara soruyoruz, ekonomi durumumuz çok iyi diyorlar.
Bu halt etmiş çok iyidir. Nereden iyidir? Vallahi hiç de iyi değil. Ben kendime bakamıyorum. Ben yedi yüz milyon elektrik parası veriyorum. dört yüz elli milyon da su parası veriyorum. Ne yapacağız? Nasıl nasıl geçindireceğiz bu ülkeden, bu Türkiye'den? Asgari ücret de vermiyorlar. Asgari ücretin altından da çalışıyoruz. Ev kira, çocuklar çok. Benim kızım demin telefonla konuştum dedi bana bir bebek al, bak bebek alamıyorum ona.
Çünkü oyuncak
Bir bebek alamıyorum. Anladın mı? sekiz yaşındandır dedi baba bana bir bebek getir, getiremiyorum. Nasıl getireceğim? Para yok. Cepten para yok. Mafiş, para mafiş.
Ekonomiyi diyeceğinizde bu haftanın en güzel gününde cumartesi günlerdir yağış var. İnsanlar içeride ve bugün cumartesi kaldırım kapalı. Kaldırımda tadilat yapılıyor. Bu işin gecesi yok mu? Değil mi? Bu mesela veyahut bir pazar günü daha sakin olur bu kaldırım. Zaten yapılalı yedi ay oldu ve üçüncü defadır tadilat yapılıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında tren garından Çetinkaya'ya kadar olan cadde, İstiklal Caddesi yapıldı. Rahmetli Okan Merzeci zamanında yapıldı. Ve bugüne kadar zıt gibi duruyor. Üstünden tank geçse bir şey olmuyor. Belediye başkanı değiştiriyor, onu kabul ettik. beş yılda bir değişsin. Ama her ayda tadilat yapılmaz ki. Yapılmışken hiç olmazsa beş sene idare etsin en azından. Öyle değil mi? Yani ekonomi, ekonomi ne? Nasıl ekonomi? Ben de gazeteciyim. Mersin Hilal Gazetesi, yani reklam yapmak için de söylemiyorum. Aynı zamanda ulusal bir gazetenin de temsilcisiyim. Ama yani yazıktır yani vatandaş buradan geçemiyor gündüz. Ve günlerdir yağmur var, soğuk, vatandaş çıkmadı. Bugün güneşli, tadilat bugün. Her tarafa şeritler çekilmiş. Geçme buradan, göçme buradan. Bu vatandaş, bu esnaf ne yapıyor? Vergi veriyor. Öyle değil mi? Evet. E bugün iş yapacak. Bir aydır yatıyor zaten. Bugün de kapalı. Yol kapalı. E kaldırımdan geçme. E iş makineleri zaten yolun da yarısını kapatmış. Öbür tarafta trafik var. Adam ya ölecek, arabanın altına atacak kendini veya uçarak gidecek. Öyle bir imkanı yok. Yani bunu bu şehrin Büyükşehir Belediyesi yapıyor bunu. Yetkili yani yayınlıyorsunuz değil mi? Ya, kırpma falan makası yok. Heh. Böyle yani yetkililer nerede? Ben bu hafta köşemde de yazıyorum bunu. Yani yazıktır bu vatandaşın verdiği vergilerle yapılıyor. Ha, vatandaş ne kadar duyarlı bir işe bilmiyorum ama ha, duyarlı vatandaşlar da vardır. Yetkililer bu işlere yani bu işe bir el atsın, baksınlar. Diğer caddeler de bundan geri değil. Ha bir asfalt yapıldı, Allah razı olsun yapanlardan. Asfalta sözümüz yok ama bu kaldırımlar yap boz oyunu. Ben bu hafta köşemde de yazdım bunu. Teşekkür ediyorum ya.
Ekonomi durumunuz nasıl geçiyor?
Vallahi bilmiyorum, zayıf. Şimdi şu anda çok zayıf. Sıfırdayız zaten. He.
Ekonomi durumu pek iyi gitmiyor birader. Yani şu hayat şartları zorlaştı. Görüyorsunuz yani. Bir şey aldığın şeyi üç katına çıkmış. Yani yüzde bir yirmi beş lira emeklilere verdi. Yüzde yüz zam yaptı her şeye. Yani çok zor. Gerçekten zor.
Emekli misiniz efendim?
Emekliyim evet, yeni emekliyim.
Peki, emekli maaşınızla bir ailenizi geçindirebiliyor musunuz şu an?
Bak görüyorum, bu soğukta köşelerde bekliyorum bak. Çok zor. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Ya elektrik gelir bir milyar. Nasıl verecek? Sana vereceği iki lira, iki buçuk lira. Yarısı elektriğe gidiyor. Nasıl yapacak? Şimdi diyorlar ki hükümete falan diyorlar ama dış güçlerin de eli var bu işlerde yani, öyle diyorum ben. Dış güçlerin de eli parmağı var bu işlerde. Yani şöyle bakıyorum, dünya öyle yani. Avrupa'ya bakıyorum, bir Amerika'ya bakıyorum. Gerçekten hayat her yerde pahalı. Yani sadece Türkiye'de değil yani, onu da biliyorum.
Siz kimin adına çalışıyorsunuz önce onu söyleyin.
Abi biz tarafsız, kesinlikle hiç kimse adına yok kesmiyoruz.
Ama konuştuğumuz zaman şey yapmıyorsunuz.
İstediğin gibi konuşabiliyoruz.
Kesiyorsunuz, yayınlamıyorsunuz.
Abi biz paylaşıyoruz hiçbir şekilde.
Şu an çekimde mi?
Çünkü
Mesela sizde seçmece yok mu? Adam bunu konuşuyor, onu sil. İki tane çoluk çocuğun konuşacağı şey değil. Herkes. Ekonomi tabii ki şimdi bütün dünyada bir ekonomik kriz var. Türkiye'de de var. Tabii bunu kabul etmek lazım. Ama Allah'ın izniyle düzelir. Sabır lazım. Daha seçimlere bir buçuk yıl var. İnsanlar biraz sabretsin. Ona göre herkes gidip sandıkta oyunu kullanır. Demokrasi var ülkede. Ülke hukuk devleti. Yani tabii ki bir pahalılık var. Geçim sıkıntısı çekiyor insanlar. Baştakiler de bunun farkında. Biraz da kendilerine de çeki düzen vermeleri lazım. Yani bu insanlar bunlara yirmi yıl oy verdi. yirmi yıl bunları zirvede tuttu. Onlar da farkında. İnşallah iyileştirecekler. Mesela asgari ücrete zam yapıldı. Yeterli değil ama gene iyi yani. dört bin iki yüz elli lira oldu herhalde asgari ücret. E tabi pahalılık var. Allah yardımcımız olsun. Büyük bir devletiz, güçlü bir devletiz. Güçlü bir devletiz. Allah büyük, böyle yani. İyi dileklerimi sunuyorum ekonomi için. İnşallah düzelecek. Umudum var.